Sabreden derviş muradına ermiş. Osmanlı'nın da suyu ısındı artık, yakında bitiktir işleri. Osmanlıları söküp defedince yalnız Yemen'e değil, tekmil Arabistan'a hakim olacağım. İngiliz sarayından da süt gibi bir kız getireceğim kendime. Krallık bu, böyle lazım. Nasıl fikrim ha?
Hı, iyi, iyi biliyorsun işini.
Bilirim Zahir. Her bir haltı bilirim. Senin ne mal olduğunu bile. Sen İngilizsin. Beni kontrol et diye soktular aramıza.
Hı. Yamansın. Benim İngiliz olduğumu anlamak için kafa ister.
Ne sandın ya?
Peki, nereden anladın bunu?
Gözlerinden anladım. Renginden. Bir de çevirdiğin dalaverelerden. Tam İngiliz oyunu. <laughs> Benden bir şey kaçmaz. Ama aramızda ha, gene ben bilmemiş olayım. Oh. Şimdi El Yakup'la buluşacağım. Osmanlı'yı kıstırmak için beraber hazırlayacağız taarruz planını.
Ben de gelsem.
Hayır, aşireti boş bırakamayız. Dönene kadar reisliği sen yapacaksın burada.
Ben buraya kardeşimin intikamını almaya geldim baba. Ama eve tıkılıp kaldım. Ne biçim harp bu böyle?
Karşımızda uyur bir yılan var, çöle çöreklenmiş sinsice bekliyor.
Sanki yok oldular paşam. Silindiler dünyadan. Ne gören var ne de duyan.
Ama aldanmamak lazım. Çünkü uyanıklar. Her an gözleri üstümüzde, kulakları burada. Her bir hareketimiz malum onlarca.
Öyleyse biz uyuyoruz demektir.
Hayır kızım. Yersiz bir aceleyle Mehmetçiklerimizin kanını çöle zebil edemeyiz. Biz de hazırlanıyoruz. Şimdilik tek ipucumuz El Hazm adındaki köyde kabile şeyhlerinin eğlence tertipledikleri.
Seyyid Efendimiz emir buyurdular. Türk zabiti kadınını alıp uzaklaşsın, çöl kadınlara tekin değildir diyorlar.
Söyle bu çöl küstahına, bir Osmanlı zabitine akıl vermek serserilere düşmez.
Zaten sıkıldım. Davet bile etseler kalmaya niyetim yok. Lütfen gidelim.
Paşa kızını görünce birden değiştin. Sebebi nedir acaba bunun?
Saçmalıyorsun Hacer.
Sen istersen akıllanırım. Sen iste, yalnız senin malın, senin kölen olayım, senin için yaşayayım.
Boş konuşuyorsun hala.
Boş konuşan sensin. Senden istediğim ne ki? Kölelik, sana yük olmak değil. O kadar kaçtığına göre benden, çöl seni erkekliğinden etmiş herhalde. Gözü Osmanlı Paşası'nın kızında, ben sana gösteririm.
Uyumamışsınız gene. Renginiz kireç gibi.
Ayla'nın katilleri çölde kadın oynatırken gözüme kolay uyku düşer mi?
Haklısınız Leyla Hanım. Ama elden ne gelir? Şimdilik yapacak bir şey yok. Varsa söyleyin. Öl deyin öleyim.
Şimdilik sadece yalnız kalmak istiyorum Faruk Bey. Buraya niçin geldin?
Öldürülen kardeşinizdi değil mi?
Evet, katilinden intikam almak için geldim buralara.
Anlamıştım.
Onun katilini tanıyor musun?
Evet. Onu handa gördüğünüz şeyh öldürdü.
Beni ona götür.
Osmanlı Paşası'nın gavur kızı.
Gebertelim! Parçalayalım! Durun, bırakın!
Senin intikamını alalım.
İntikamım bana düşer. Çöl kanununa göre ben yakaladım. Benim malım demektir. Beni yalnız bırakın. Önce bir sorguya çekeceğim.
Hem ölümüne ağladığım, hem kardeşimi öldürdüğü için kin beslediğim iki insan da sensin ha? Ölüm maskesi altında vaatlerini unutup sevdiğinden kaçan bu ahlaksız sensin demek!
Leyla!
Sana ölümün için gözyaşı döküyordum Murat.
Sen de aşık rolünde bir arkadaş hırsızı. En sevdiğim arkadaşımla evlenmek için ölümü fırsat bilen macera düşkünü.
Hayır Murat, öyle değil!
Ama sen yaralısın. Kan kaybediyorsun.
Bu basit sıyrık çabuk geçer. Ama gönlümde açtığın yaranın acısı ömür boyu sürecek.
Hayatta olduğunu bilseydim ömür boyu beklerdim seni. Benimki evlilik değil, yaşlı babamın saadeti uğruna yaptığım bir fedakarlıktır. Faruk seni sevdiğimi bilerek kabul etti bu işi. Sevgimize hürmet gösterdi. Ama sen sahiden sevseydin, çöl maceralarını bana tercih etmez, dönerdin.
<laughs> Döndüm Leyla. Hem de aşkla dolu koştum sana. Ama karşıma gelinlikli bir kız çıktı. Gülüyordu, eğleniyordu. Sanki bütün dünyalar onundu. O an artık hayatımda bir yerim kalmadığını anladım. Artık sen arkadaşımın karısısın. Bense kızgın kumlarda avare bir Osmanlı fedaisi. Şimdi tek emelim Osmanlılara ölüm saçan bedevileri kendi kazdıkları kuyuya düşürmek.
Şimdi anlıyorum her şeyi. O gece handa gördüğümde tanıyamamıştım seni. Ama gene de içimi garip bir his sarmıştı. Sabahlara kadar tesirinden kurtulamadığım bir his. O esrarengiz adam büyülemişti beni sanki.
Sus Leyla, yeter. Evli bir kadına yakışmaz böyle sözler.
Ben nazarında sadece evli bir kadın mıyım Murat?
Evli ve üstelik de arkadaşımın karısı.
Anlayışsız olma Murat. Kuru kelimelerle öldürmeye kalkma her şeyi.
Aramızda ne kaldı ki zaten? Bu yüzük.
Senin hatıran Murat.
Onu çıkarman lazımdı.
Neden?
Beni sevdiğin müddetçe takacak.
Evet Murat. Onun için çıkartmadım zaten. Hep sevdim çünkü. Ölene kadar da seveceğim. Bu yüzük hiç çıkmayacak, hiç, hiç.
Uzak dur benden Leyla. Faruk'a dön.
Faruk seni sevdiğimi biliyor. Ona her şeyi anlattım.
Benim yaşadığımı kimse bilmemeli.
Ama niye? Neden hala kaçıyorsun? Gidelim Murat. Her şey düzelir inan.
Kalmam lazım. Osmanlıların kuyusunu kazıyorlar burada. Arkada İngilizlerin parmağı var. İdris'i maşa edip saldıracaklar.
Ah Murat! Ya biz? Biz ne olacağız?
Önce vatan, sonra biz. Bedeviler bilmediğim bir yerde silah ve cephane yığınağı yapmaktalar. Şimdiye kadar yaklaşmaya cesaret edemedikleri şehirdeki müstahkem mevkilere taarruz için hazırlıkları tamamlanmak üzere.
Muhakkak karargaha dönüp Kamil Paşa'yı haberdar etmelisin durumdan. Kuvvetlerimiz gafil avlanmamalı. Benimse buradaki görevim gizli silah ve cephane deposunun yerini tespit edip tesirsiz hale getirmek.
Göz göre göre seni burada nasıl ölüme bırakabilirim Murat?
Kafama vurun lan! Beni bayılt, sonra da atını gizlediğin yere koş.
Olmaz, yapamam, seni incitemem.
Hadi elini çabuk tut, gün ağaracak neredeyse.
Hayır, hayır, elim sana kalkamaz.
Eğer memleketini seviyorsan, eğer gerçekten masum kardeşinin intikamının alınmasını istiyorsan bunu yapmalısın. Hadi vur.